Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'ta eğer klan adını arama ekranına yazıyorsanız ama klan çıkmıyorsa ama normalde klan varsa, mesela başka köylerde görüyorsanız ama katılmak isteyen köyde bu klan görünmüyorsa neyden kaynaklı olduğunu size anlatacağım. Çözümünü göstermeye çalışacağım. Öncelikle konu biraz karışık gelmiş olabilir. Ben size durumu biraz daha izah etmek açısından iki farklı klan, iki farklı köy üzerinden bunu size anlatacağım. Şöyle baktığınız zaman bizim By Baby YT klanımız işte önceki kanal adımdan kaldığı için hala ismi bu şekilde görünüyor. Benim klanım 20 seviye, gördüğünüz gibi klan var. Ama birazdan iki farklı köye göstereceğim bu klanı. Köyün birisini aradığımız zaman çıkmayacak. Diğer köyden aradığımız zaman bu klanın adı görünecek. Öncelikle size onu göstereyim. Ondan sonra da hemen çözümüne geçeceğim. İlk olarak klanı arattığımız zaman çıkmayan köyü göstereyim size. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir köye geçiş yaptım. Şöyle klana katıl dediğimiz zaman az önceki klanımızın adını hemen aratıyorum. By Baby YT olarak aratıyorum. Benim alt klanım çıkıyor. Bunu zaten birazdan göstereceğim. Bu neden çıkıyor? Diğer büyük klan neden çıkmıyor? Onu size göstereceğim. Bu bizim alt klanımız. Şu anda aktif değil. Ona çok takılmayın. Sadece göstermek için göstereyim size. Şu anda arkadaşlar çıkmadı. Herhangi bir büyük klan yok. Hatta size şöyle söyleyeyim. Mesela az önce 20 seviye olduğunu söylemiştim ya. Mesela 19 seviye ve üzeri olanları gösterdim. Belki hani aramada çıkmamıştır diye. Gördüğünüz gibi yine herhangi bir arama ekranında çıkmadı. Şimdi farklı bir diğer köye daha geçeceğim. O köyde ise klan ismi çıkacak. Hemen onu size göstereyim. Evet arkadaşlar, şu anda ise yine farklı bir köye geçiş yaptım. Buradan hemen şöyle hızlıca By Baby YT olarak aratıyorum. Herhangi bir filtre uygulamadım bakın. En başta 20 seviye ilk başta göstermiş olduğum klanımız çıkıyor. Filtre bile uygulamadım yani direktmen çıktı. Bu köyde gösteriyor. Ama az önceki köyde arattığım zaman bu klan çıkmıyordu. Şimdi bu neyden kaynaklı size onu söyleyeceğim. Alt klan çıkıyor ama üst klanımız neden çıkmıyor? Bunu size hemen göstereceğim. Tekrardan bu klanı arattığımız zaman çıkmayan köye tekrardan bir geçiş yapalım. Son bir kez daha size klanın adını çıkmadığını göstereyim. Tekrar arattım. Gördüğünüz gibi büyük klanım görünmüyor. Küçük klan, alt klanımız görünüyor.
Şimdi arkadaşlar aklınıza belki şöyle bir soru uyanmış olabilir veya fikir uyanmış olabilir. İşte hani arkadaş eklerim, oradan ekleyebilirim diye. Gördüğünüz gibi arkadaş eklediğim zaman ben klanı görebiliyorum. Ama arkadaşlar ben dilediğim kadarıyla buradan siz kendinize davet gönderseniz bile, klana katılma isteği gönderseniz bile çıkmıyor diye biliyorum. Veya hani ben yapamamış olabilirim ama açıkçası ben bunu bulamadım, çözemedim ve o yüzden bu videoyu çekiyorum. En azından çözüm olsun diye. Az önce çıkan klanımız. Küçük klan neden çıktı? Arkadaşlar bu klanın çıkıp çıkmaması tamamıyla sizin ilk başta oyuna biraz oynadıktan sonra size oyun soruyor ya, bize yaşınızı söyler misiniz diye. Tamamıyla oraya girdiğiniz yaşla alakalı. Bu klanın hemen sağ tarafında gördüğünüz gibi bir ablem var. Aile dostu klan. Aile dostu klan olduğu zaman her yaştan insan klana katılabilir. Herhangi bir sorun olmuyor. Aile dostu klan ablemi varsa, onu seçmişlerse. Ama bu seçili değilse bazı yaş grupları klana katılamaz. Bu etiketi taşımayan klanlara katılamazsınız. Şimdi bu etiket nedir? Nasıl açılır? Gibi sorularınıza yanıt bulmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar hemen bir büyük klana geçiş yapalım. Arkadaşlar şu anda lider olan hesabındayım. Klana girdiğiniz zaman herhangi bir sağda gördüğünüz gibi aile dostu klan amblemi yok. Peki ben bunu nasıl açarım? Düzenleye giriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada aile dostu klan var. Kutucuğu işaretli değil şu anda. Hemen bu noktaya basıp bilgisine baktığımız zaman şöyle bir bilgi var. Aile dostu klanlar daha kısıtlayıcı sohbet filtresi sayesinde oyuncular için güvenli bir ortam sağlar. Eğer ben bunu şöyle tiklersem ve kaydet dersem benim klanım da aile dostu klan olarak kaydedilir. Ama şöyle bir sorun var. Siz bunu işaretledikten sonra kaydederseniz tekrar bunu kaldıramazsınız. Bunu da hemen alt klana devam edeyim. Şu anda bunda herhangi bir işlem yapmadım. İptal ediyorum şu anda arkadaşlar işlemi. Tekrardan yine aile dostu klan değiliz. Normal bir klan burası. Arkadaşlar ben işaretlemedim. Hani çok ne işe yaradığını açıkçası araştırmadım da. Gerek duymadım. Ama yaşla alakalı olduğunu biliyorum. Şimdi alt klana geçelim. Alt klandan açıklayayım ben size. Şu anda arkadaşlar alt klanın lider hesabındayım. Şöyle klana girdiğiniz zaman gördüğünüz gibi yine sağda aile dostu klan etiketi var. Mesela bunda düzenliğe giriyorum. Yine aynı şeyler var ama fark ettiyseniz bunda az önce o kutucuğu gösterdiğim yer yok. Aile dostu klan kutucuğunu kaldırma yeri yok. Bunda bir kere onay verdikten sonra değiştiremiyorsunuz arkadaşlar. Klan artık aile dostu klanıdır. Her yaştan oyuncu katılabilir ama geri dönüş yok. Artık o etiketi kaldıramazsınız.
Peki bu aile dostu klan ne işe yarıyor? Arkadaşlar hani ben çok açıkçası dediğim gibi okuduğum yazılar oldu ama çok bir detayına açıkçası ulaşamadım. Sadece size şunu söyleyeyim. Onu aktifleştirdikten sonra klan sohbeti daha bir seçici hale geliyor diye biliyorum. Yazılanlar daha bir inceleniyor diye biliyorum. O yüzden ben aktifleştirmedim. Ha siz aktifleştirirsiniz, aktifleştirmezsiniz ona ben bir şey söyleyemem. Sadece bu yine oyunun kendi resmi sitesinde aile dostu klan yazarsanız gerekli açıklamaları orada bulabilirsiniz. Açtığınız zaman her yaştan oyuncu sizin klanınıza katılabiliyor. Şimdi hemen tekrardan büyük klana geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda tekrardan büyük klanın lider hesabındayım. Bu arada umarım video çok sıkıcı olmuyordur. Çünkü hani biraz ayrıntılı bir konu olduğu için arkadaşlar aşama aşama üzerine basa basa gitmek istiyorum. Tekrardan arkadaşlar aradaki farkı anlamışsınız umarım. Mesela büyük klana geldiğimiz zaman herhangi bir aile dostu etiketimiz yok. O yüzden tekrardan şöyle baktığımız zaman istesek burayı basarak etkinleştirebiliyoruz. Ama ben şu an için etkinleştirmedim. Yine bunu kullanıp kullanmamak size kalmış. Siz yine oyunun resmi sitesinden bunu okuyarak oradan daha detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar son olarak klan ismine ulaşamadığımız köye geçiş yaparak konuyu toparlayıp videoyu orada bitireyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine sorun yaşadığım köye geçiş yaptık. Aramayı yapıyoruz hemen. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi aile dostu filtresi seçili olan klanımız aramada çıktı ama büyük klanım aramada çıkmadı. Ve dediğim gibi bu aile dostu klan her yaştan oyuncunun klanınıza katılmasını sağlar. Eğer bu seçili değilse her yaştan oyuncu klana katılamıyor. Arkadaşlar oyunun ilk başında oyun size yaşınızı soruyor. Siz de yaşınızı söylüyorsunuz bildiğiniz gibi. Aklınıza şöyle bir soru takılmış olabilir. Peki hangi yaş grupları sadece aile dostu klana katılabilir derseniz ben bunun cevabına ulaşamadım. Gerçekten araştırdım ama herhangi bir cevaba ulaşamadım. Ve arkadaşlar tekrar üzerine basa basa söylemek istiyorum. Aile dostu klanı aktifleştirirseniz tekrardan onu kaldıramazsınız. Geri dönüşü yok. Bunu size söyleyeyim. Zaten arkadaşlar bu katılamama olayını şuradan da çözebilirsiniz. Ben size bir yer göstereceğim şimdi. Mesela köye geldiniz. Klanınız yok şu anda. Klan oluştura geldiniz ya. Şurada aşağı indirdiğiniz zaman bakın.
Zaten bu aile dostu klan işaretli. Ben bunu buradan kaldıramıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne kadar basarsam basayım buradan gitmiyor. Bu zaten işaretli. Bu köy zaten biliyorsunuz klanın ismi çıkmayan köydü. Bir de diğerine bakalım. Şimdi arkadaşlar bu köye baktığımız zaman hemen klan oluştura giriyoruz. Aşağıda gördüğünüz gibi aile dostu klan. Bakın bunu seçip kaldırabiliyorum. Bu köyde herhangi bir sorun yok. İstersem seçili açarım, istersem bunu kaldırırım. Normal bir klan olarak açarım. Bunu yaşamanızdaki ana sorun. Bu tamamıyla vermiş olduğunuz yaşla alakalı ve sorunu çözmek istiyorsanız katılacağınız klanın aile dostu klan olmasını işaretlemeniz lazım. Onu işaretlediğiniz zaman tekrardan aramak istediğiniz klan artık arama ekranında çıkar ve gerekli koşulları sağlıyorsanız klana katılabilirsiniz. Bu şekilde sorunu çözebilirsiniz. Arkadaşlar umarım faydalı bir video olmuştur. Ben arkadaşlar biliyorsunuz çok fazla Clash of Clans videosu artık yüklemiyorum. Neden derseniz geçmişe dönük bakarsanız videolarıma Clash of Clans'ta neredeyse yapılacak her türlü şeyi denedim. Bundan dolayı daha çok böyle hani farklı konulara değinmeye çalışıyorum. Sorunla karşılaştığınız zaman o sorunu nasıl çözebileceğinize dair videolar çekmeye çalışıyorum. Umarım güzel videolar oluyordur diye umut ediyorum. Ve arkadaşlar bana destek için abone değilseniz abone olursanız ve videoma like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.